Sayın Başkanımızın talimatıyla biz 2020 yılından başlamak üzere Korkuteli, Elmalı, Manavgat, Alanya ve Gazipaşa olmak üzere 5 ilçeye Büyükşehir Belediyesi'nin meclis kararlarını aldık.
Doğalgaza çok ihtiyaç vardı.
Kışın yaşamakta çok zorlanıyorduk ama doğalgaz bizi mükemmel rahatlattı.
Kömürdeki gibi is yok, toz yok, kova kaldırmak yok. Sıcak su her zaman elimizin altında.
Kömürün bıraktığı gazlardan dolayı hava kirliliğinden kurtulmuş oldu.
Sağlık sorunu olan aileler için de çok güzel bir hizmet oldu.
Vatandaşlarımız muhtarlıklara, ilçe hizmet birimlerine, belediyemize bizzat gelerek, Enerya'ya giderek gaz taleplerini bildirebilirler.
Bizim mahallemize geldi, aldık doğalgazımızı. Getirene götürene bin kere Allah razı olsun.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne bize verdiği desteklerden dolayı çok teşekkür ederiz.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.